Uzun süren hayatım boyunca akrabalarımızla aramızda sonsuza kadar sürecek bir bağ olduğuna inanmaya başladım. Bizler ailemizi seçemesek bile bu bağ en büyük gücümüz veya en büyük pişmanlığımız haline gelebilir. Bu talihsiz gerçek beni kendimi bildim bileli rahatsız etmiştir.
Mississippi Nehri, 300 sene önce.
Buna ne dersin?
Bayrak yok, flama yok. Bir anda ortaya çıktı. Mucize bir gemi.
Neden orada öyle duruyor?
Sanırım öğrenmemiz gerekiyor. İyi de herkes nerede?
Terk edilmiş. Yani kanuni açıdan bir sakınca yok. Ne istersen al. Peki buna ne dersin? Açsana şunu.
Bu da ne böyle?
Merhaba. Bu kadar uzun bir yoldan sonra böyle yakışıklı bir yüz görmek güzel. Onu yiyebilir miyim?
Yemesen daha iyi. Korkmana gerek yok. Eğer dediklerimi yaparsan bir şey hatırlamazsın.
Bir şey hatırlamam.
Çok uzun bir yoldan geldik ve bu arada mürettebatın hepsini kaybettik. Bu yüzden senden eşyalarımızı karaya taşımanı rica edeceğim.
Siz nasıl şeytanlarsınız böyle?
Biz vampiriz canım. Orijinal vampirler. Rebecca, Elijah. Kardeşlerimiz Cole ve Finn huzur içinde yatsınlar.
En iyisini sona mı saklıyoruz?
Ve yarı kardeşimiz Niklaus. Onu boş ver, o bir canavardır.
Avrupa'dan kaçtık ve denizleri aştık. Yoksa yeni vatanımızın kıyılarına aç mı inseydim?
Niklaus, senin terbiyen hep eşsiz olmuştur. Efendim, bize nereye ineceğimizi söyler misiniz lütfen?
Louisiana Fransız kolonisi. New Orleans adı verilen bir kasabanın açıkları.
Çok teşekkür ederim. Eşyalar için kendinize yardım bulsanız çok daha iyi olur. Çok özür dilerim.
This land is your land. This land is my land.
Seni bu şehre ne getirdi?
Ben burada otururdum.
Sahi mi? Ne zaman?
Ah, sanki 100 yıl geçmiş gibi.
Ben daha yeni taşındım. Peki neden döndün?
Kardeşim buralarda bir yerde başını biraz derde sokmuş olabilir bence.
Genelde böyle mi yapar?
Evet, karmaşık biridir. Dik başlı, kötü huylu ve biraz da saldırgan biri. Babalarımız aynı değil. Bu beni hiç rahatsız etmez ama kardeşim buna çok pişmandır. Bizden biri gibi hissetmez. Başını derde sokma konusunda büyük bir yeteneği vardır.
Sanırım seni de onu kurtarma konusunda. Kardeşi neye bulaştı?
Bu şehrin insanların ona komplo kurduğunu düşünüyor.
Vay canına, bencil ve paranoyak. Üzgünüm. Psikoloji mezunu bir barmen, tam bir klişe.
Dinle Camille, aslında bu son duruma bir ışık tutabilecek birini arıyordum. O burada çalışıyor, Jane Endevaro. Nerede bulurum biliyor musun?
Hayır, ama başkası bilebilir.
New Orleans'a hoş geldiniz. Büyük şehrin baş mücevheri. Fransız bölgesi. Caz ve jambalaya, romantizm ve şiir. Geceleri ortaya çıkan şeyleri saymıyorum bile. İnsan kanıyla beslenen canavarlar, ölülerin intikamcı ruhları ve en sevdiklerim, cadılar. İşte Voodoo dükkanı Jardin Gris. Hadi bir cadıya başlayın. Takibe devam mı edeceksin Elijah? Yoksa konuşacak mısın?
Demek beni tanıyorsun.
Her zaman takım giyen orijinal vampir. Sen ve ailen cadılar arasında ünlüsünüz. Özellikle kardeşin şehre yeni dönmüşken.
Niklaus döndü çünkü bir cadının ona komplo kurduğunu öğrendi. Jane Endevaro adında biri.
Eğer Jane Anne'i arıyorsa geç kalmış.
Bana öldü mü diyorsun sen?
Gel hadi. Kardeşi Sophie seninle konuşur.
Jane'in bu mu? Öylece sokakta mı öldürülmüş?
Buraya sadece cadılar gelir. Kardeşi cesedini almaya geldi. Ruhu düzgün şekilde gömülene dek rahat etmeyecektir.
Lütfen kardeşimin bununla bir ilgisi yok de bana.
Hayır, büyü yaparken yakalandığı için öldü.
Ne demek büyü yaparken yakalandı?
Jane'ini kim öldürdü biliyor musun? Marcel'i iş başında görmek üzeresin.
Vampir Marcel mi?
Ailen şehirden gittikten sonra Marcel çok değişti. Lütfen gidip saklan. Marcel bir cadının orijinalleri şehre çektiğini öğrenirse halkım katledilir.
Vay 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 vay. Burada neler varmış? Bana inan Sophie, sokağın bu köşesi bu gece ailen açısından pek de şanslı bir yer değil. Biraz önce ablana ufak bir ders vermemiz gerekti.
Onu gömeceğiz Marcel. Bizi rahat bırak.
Cesedi kaldırabilirsiniz demedim. Aslında onu bilerek buraya bıraktım. Bir mesaj verdim. Eğer biri bir çeşit isyana katılmayı düşünüyorsa, kurallarım sabit. Cadılar bu bölgede büyü yapamazlar. Ve ufak bir kuşun bildirdiğine göre Jane'in büyü açısından çok şiddetli bir şeyler yapıyordu. Aa, evet. <laughs> Ufak bir soru cevap oyunu oynayalım. Eski dostum Melez Klaus bir anda ortaya çıkıvermiş ve nedense birini arıyormuş, Jane'ini. Neden biliyor musun?
Bilmiyorum. Cadılar vampir işine bulaşmazlar.
Bu kesinlikle aptalca olurdu. Orası kesin. Beni dinle. Restorana geri dön. O meşhur yemeklerinden pişir ve şu turistleri memnun et. Cesedi alın.
Ne? Hayır, dur, dur! Marcel!
Ablanın cesedi bende kalacak. Belki o arada Klaus'un neden geldiğini hatırlarsın.
Marcel lütfen. Cesedi böyle huzur bulamaz.
Bu benim sorunum değil.
Yani bunca sene sonra Marcel sağ ve iyi mi diyorsun?
Oldukça. Kardeşimiz bir savaş bölgesine girmişe benziyor ve onu bulamadım. Klaus'un dönüştürdüğü ve kanatlarının altına aldığı Marcel vahşi bir vampir çetesini idare ediyor. Rahatça koşup karşılaştıkları her insanı öldürüyorlar. Cadılar boyun eğmiş durumdalar. Sanırım Klaus'un neye bulaştığından haberi yok.
Affedersin, ne dedin?
Ben kardeşimiz kısmında kaldım.
Rebecca.
Nefret dolu, hain, serseri kardeşimiz. Bir zamanlar kendisine karşı duyduğum sempati, bencil evreni içinde sürekli yaptığı yanlışlar yüzünden çoktan kaybetti.
Her zaman sonsuza kadar Rebecca. Bir zamanlar böyle yemin etmiştik.
Ben sözümü geri alıyorum.
Yüzyıllar boyunca onlarca kez geri çektin Rebecca. Ama babam bizi bulup bu şehirden kovaladığında...
Yaşlı olabilirim Elijah ama bunak değilim. Klaus'tan yana olduğumu biliyorum. Ama 3 sene sonra bana gümüş bir bıçak batırdı ve 90 senelik büyülü bir uykuya yolladı. Neden biliyor musun? Çünkü ben hayatımı onsuz yaşamaya çalışacak kadar mantıklı biriydim.
Yeter. Kardeşimizin başı dertte. Marcel ve cadıların arasında ne geçiyorsa orijinalleri şehre geri çekme riskine girecek kadar ciddi. Cadılar onu buraya çekti. Neden bilmiyorum.
Lafayette Mezarlığı.
Burası kutsal toprak. Yani vampirlerin davet edilmesi gerekiyor. Ama umutsuz durumdayım. İçeri gel. Burada rahat konuşabiliriz.
Konuşmaya başlamanı öneririm. Kardeşin Niklaus'tan ne istiyordu?
Açık değil mi? Bir vampir sorunumuz var ve yardım lazım. Marcel'in arkasında bir ordu var. Cadılar artık savaşmaya çalışıyor. Şansımız pek gülmedi. Sonra kardeşim Jane bir kızla tanıştı. Virginia'daki küçük bir kasabadan buraya gelen bir kurt kız. Onun kardeşinle özel bir bağlantısı var.
Nasıl bir bağlantı?
Sanırım birlikte biraz zaman geçirmişler. Bir şey diğerine yol açmış ve o özel kurt kız hamile kalmış. Ve taşıdığı çocuğun babası kardeşin Klaus.
Bu imkansız.
Hiçbir şey imkansız değildir. Özellikle kardeşin söz konusuyken. Bir düşün. Ona melez diyorlar. Öyle değil mi? Getirin onu.
Sen de kimsin?
Bizi yalnız bırakın lütfen. Seni burada esir mi tutuyorlar?
Beni inimden çıkardılar ve yakaladılar. Sonra bütün o garip cadı testlerini yaptılar. Bu iş nasıl oldu hiç anlamadım. Yani vampirler ölüdür. Onların çocuğu olamaz.
Belki kardeşimin geçmişini bilseydin aksini düşünürdün. Dur bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Sakin ol.
Zihnini bana açarsan sana gösterebilirim. Başlangıçta ailemiz insandı. Bundan 1000 sene önce.
Hadi gel, abilerimiz yine kavga ediyor.
Annemiz karanlık sanatlarla uğraşıyordu ama biz genelde zor bir zamanda hayatta kalmaya çalışan bir aileydik, hepsi o kadar. Ve aslına bakarsan çok mutluyduk. Ama daha sonra bir gece en küçük kardeşimiz köyümüzdeki en büyük tehdit tarafından öldürüldü.
Kardeşim!
Dolunay'da kendini kurda çevirebilen bir adam tarafından. Ailemiz yıkılmıştı. Özellikle de Niklaus. Ailemizin kalanını korumak için babamız annemizi kara büyü kullanmaya zorladı. Amaç güçlenmekti.
İç hadi. İç!
İşte ilk vampirler böyle doğdu. Ama bu hızla, bu güçle ve bu ölümsüzlükle korkunç bir açlık da geliyor. Ve bu açlığı en fazla hisseden de Niklaus. İlk kez öldürdüğünde onun ne olduğunu anlamıştık.
Niklaus! Bana ne oluyor böyle?
Hayır, yapma! Yapma!
Baba, çok acıyor.
Bir canavar. Tiksinti kaynağı.
Sadece vampir değildi.
Ve bir kurt adamdı. Kurt adam laneti böyle işler. Bir can alana kadar devreye girmez.
Niklaus annemizin hepimizden sakladığı bir ilişkinin ürünüydü. Senin gibi bir kurt adamla ilişki yaşamıştı. Bu ihanetle deliye dönen babam annemizi Klaus'un kurt adam tarafını baskılayacak bir büyü yapmaya zorladı. Bu sayede gerçek haliyle bir bağ inkar edecek.
Elisha! Elisha! Hadi tut onu.
Abi, bana bunu yapmalarına izin verme.
Hadi gel dedim evlat, hadi.
Yardım et.
Baban itin tekiymiş. Bu arada ben Hayley. Hayat hikayeni anlattığına göre adımı bilmelisin. Ben seninkini biliyorum. Ailen efsane gibidir.
Kardeşin de delinin teki ve onunla yattım. Klasik halim.
Davranışları için özür dileyemem ama şunu bilmen gerekiyor. Babam onu ve bizi yüzyıllardır avlıyor. Ne zaman bir parça mutluluk bulsak kaçmak zorunda kaldık. Hatta burada, New Orleans'ta cidden çok mutluyduk. Niklaus bir süre sonra melez olmasını engelleyen büyüyü bozdu. Ve babamızı yendi. Bu onu mutlu eder sanıyordum. Ama çok daha fazla kızdı. Belki de bu bebek kardeşimin mutluluğu bulmasını sağlayabilir. Kendini kurtarmanın bir yolu olur.
Öyle düşündüğüne sevindim. Çünkü yardımın lazım.
Benden ne istiyorsun ve bu kadınla ne ilgisi var?
Marcel'i ve çetesini şehirden kovmak istiyoruz. Anahtar Klaus. Marcel vampirlikle ilgili her şeyi Klaus'tan öğrendi. Marcel ona güveniyor. Ona hayran. İhanet edeceğini düşünmez.
Fark etmişsindir, kardeşim Niklaus emir almayı pek sevmez.
O yüzden seni getirdim. Marcel kurt adamları yıllar önce şehirden sürdü. Sence bu durumda melez bir bebeği mahallesine kabul edecek midir? Klaus'u bize yardım etmeye ikna et ve kimse orijinal ailenin yeni üyesinden haberdar olmasın.
Bu bana şantajmış gibi geldi ama.
Dediğim gibi ben umutsuzum.
Pekala. Önümde çok iş var gibi görünüyor, değil mi?
Marcel ve vampirleri kontrolden çıktı. Bir şey yapmak lazımdı.
Ve çözümün daha fazla vampir getirmek mi oldu?
Bunlar basit vampirler değil Agnes. Bunlar orijinaller.
Melezi kontrol edebileceğini de nereden çıkardın?
Edemez. Aslında ben de edemem. Ama madem dikkatini çektiniz, bir sorun var. Kardeşim işbirliği yapmak yerine sizi neden öldürmesin?
Ah! Bu da ne böyle?
Kardeşimin yaptığı büyü. Ölmesine neden olan. Sadece hamileliği test etmedi. Beni de Hayley'e bağladı. Bana olan her şey ona da olur. Yani onun hayatı benim ellerimde.
Klaus çocuğuna değer vermiyor olabilir. Ama senin verdiğin çok açık. Hayley'e zarar vermem gerekirse bunu yaparım. Eğer ilginizi çekmem için bu gerekliyse çekinmem.
Demek bir orijinali tehdit ediyorsun.
Kaybedecek neyim var? Gece yarısına kadar vaktin var. Ve Klaus'a fikrini değiştirt.
Tamam dostum, anladım. 300 sene önce bir ceza kolonisinin bir yere varmasını sağladın. Sen başlattın ama sonra gittin. Aslında buradan kaçtın gittin. Ben devam ettim. Çevrene baksana. Şimdi şehri vampirler yönetiyor.
Her şeyi riske atmaya hazır.
Yapma Elijah, bu seni şaşırttı mı?
Şimdiden gördüm. Dönüşüyor. Kör bir öfkenin etkisine giriyor. Onu en son böyle gördüğümde 200 sene sürmüştü.
O zaman onu kendi haline bırak ve eve gel. Şansımız varsa bu talihsiz durum sayesinde onun deliliğinden kurtulabiliriz.
Çok yaklaşmıştı. Bebeğin kalp atışlarını duyduğunda bunu gözlerinde gördüm. O bunu istedi ve mutluluğun tadını neredeyse aldı. Ve şimdi öfkesi onu mahvetti. Aklını başına getirebilsem bile Marcel'in güvenini kaybetti artık. Evet, kızı almak için geç kaldım.
Almak mı? Delirdin mi sen? Yetimhane mi işletiyoruz burada?
Ne Klaus için ne dersen de ama o bebeğe bir şey olmasına asla izin vermem.
Onu bul ve sonra beni ara. Merak etme. Klaus'la başa çıkabilirim.
Demek öyle. Lütfen devam et.
Elijah Michelson. Tamam. Ben hallederim. Sorun yok.
Biraz konuşmamız gerekiyor.
Konuşacaksan konuş. Benim çok işim var.
Tanrım, son yüzyılda kendine güvenin artmış öyle değil mi?
Benim mi? Bence sen ve kardeşin değiştiniz. Şehrime buranın sahibi gibi geldiniz.
Burası bir ara bizimdi. Ve aslında burada çok mutluyduk. Ama Fransız bölgesindeki cadıları hiç kontrol edemedik. Sen nasıl yaptın?
<sighs> Kardeşin de bunu sordu. Ona da aynı cevabı verdim. Bu benim işim. O bölgede olan her şey beni ilgilendirir. Klaus güzel bir şekilde şehre geldi. Sonra işlerime burnunu sokmaya başladı. Sanki o salak resimlerdeki basit bir hataymış gibi. Sonra bir anda çıldırdı. Adamlarımdan birini ısırdı.
Klaus'un kötü davranışları için özür dilerim. O ısırık arkadaşını birkaç gün içinde öldürecek.
Tabii Niklaus'un kanı onu iyileştirmezse.
Ne?
Evet, melezin kanı kurt adamın ısırığını tedavi eder. Evet, birine pazarlıkta koz sağlamak için çok güzel bir yol oldu.
Nasıl bir pazarlıktan bahsediyoruz peki?
Cadı Jane'nin cesedini ver, halkı onu toprağa gersin.
O cadılar neden umurunda?
Bu beni ilgilendirir, öyle değil mi?
Zamanı doldu. Şimdi ne yapacaksın Sophie?
Yapacağım dediğim şeyi yapacağım.
Ne? Kızı öldüreceksin, kendini de.
Çocuk Klaus'un umurunda değil.
Benim umurumda. Size yardım etmek istediğime dair bir kanıt. Ölü dostunuzun cesedi. Onu Marcel'den kendim aldım.
Jane Ann.
Huzur içinde yatsın. Klaus dediğini yapar. Bana biraz daha zaman gerekiyor.
Zamanı vardı ve doldu.
Kapa çeneni Agnes.
Şimdilik anlaşmayı kabul edin. Çocuk ve kız zarar görmeyecek. Yoksa Klaus hepinizi öldürür. Ve ben de ona yardım ederim.
Yalnız kalmak istediğimi açıkça ifade etmedim mi ben?
Her 10 senede bir yalnız kalmak istersin. Kelimeler etkisini kaybetti.
Neden bu bebek konusunda beni rahatsız ediyorsun? O çocuk asla doğmayacak. Aslında Hayley herhalde çoktan ölmüştür.
Bu işten yakanı sıyıramazsın.
Hemen bırak beni.
Hayır, bırak.
Bunu bana tekrar söyletme.
Seni bırakmayacağım. Seni asla bırakmayacağım. Seni kendi inatçı, öfkeli halinden kurtarmam bir sonsuzluk kadar sürse bile. İnsanlığını hatırlatmak için seni babam gibi dövmem gerekse bile. Bir şeye değer vermen için...
Sana gerçekten acıyorum Elijah.
Kim acınası durumda? Ailesini bir arada görmek isteyen biri mi? Yoksa dünyayı korku dolu gözlerle gören biri mi?
Yüzyıllardır hiçbir şey umurumda değil benim. Senin neden olsun ki?
Çünkü sana borçluyum. Babam sana ilk kez el sürdüğünde onu öldürmem gerekirdi. Sana bir söz verdim. Her zaman, sonsuza kadar aile her şeyin üstünde.
Sen var ya, duygusal bir aptalsın.
Belki. Ama buna rağmen epeydir hayattayım. Bu bağ bizi besler. Bize güç verir.